Bakara Suresi, 178. Ayet. Ey iman edenler! Öldürülenler hakkında size kısas yazıldı, farz kılındı. Özgüre karşı özgür, köleye karşı köle ve dişiye karşı dişi. Fakat kimin, hangi katilin, lehine, onun, maktulün, kardeşi, varisi veya velisi tarafından bağışlanırsa, artık yapılması gereken, örfe uymak ve ona, maktulün varis veya velisine, güzellikle, diyet ödemektir. Bu, Rabbinizden bir hafifletme ve bir rahmettir. Artık kim bundan sonra tecavüzde bulunursa, onun için elem verici bir azap vardır. Nisa Suresi, 92. Ayet. Bir mümine, hata sonucu olması dışında, bir başka mümini öldürmesi yakışmaz. Kim bir mümini hata sonucu öldürürse, mümin bir köleyi özgürlüğüne kavuşturması ve ailesine teslim edilecek bir diyeti vermesi gerekir. Onların bunu sadaka olarak bağışlamaları başka. Eğer o, mümin olduğu halde size düşman olan bir topluluktan ise, bu durumda mümin bir köleyi özgürlüğe kavuşturması gerekir. Şayet kendileriyle aranızda antlaşma olan bir topluluktan ise, bu durumda ailesine bir diyet ödemek ve bir mümin köleyi özgürlüğe kavuşturmak gerekir. Diyet ve köle özgürlüğü için gereken imkanı bulamayan ise, kesintisiz olarak 2 ay oruç tutmalıdır. Bu, Allah'tan bir tevbedir. Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Nisa Suresi, 93. Ayet. Kim bir mümini kasıtlı olarak, taammüden, öldürürse cezası, içinde ebedi kalmak üzere cehennemdir. Allah ona gazaplanmış, onu lanetlemiş ve ona büyük bir azap hazırlamıştır. Maide Suresi, 32. Ayet. Bu nedenle, İsrailoğullarına şunu yazdık. Kim bir nefsi, bir başka nefse ya da yeryüzündeki bir fesada karşılık olmaksızın, haksız yere, öldürürse, sanki bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de onu, öldürülmesine engel olarak, diriltirse, bütün insanları diriltmiş gibi olur. Andolsun, elçilerimiz onlara apaçık belgelerle gelmişlerdir. Sonra bunun ardından onlardan birçoğu yeryüzünde ölçüyü taşıranlardır. En'am Suresi, 151. Ayet. De ki, Gelin size Rabbinizin neleri haram kıldığını okuyayım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın, annel babaya iyilik edin, yoksulluk mendişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Sizin de, onların da rızıklarını biz vermekteyiz. Çirkin kötülüklerin açığına ve gizli olanına yaklaşmayın. Hakka dayalı olma dışında, Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı kimseyi öldürmeyin. İşte bunlarla size tavsiye, emr etti. Umulur ki akıl erdirirsiniz. İsra Suresi, 33. Ayet. Haklı bir neden olmaksızın Allah'ın haram kıldığı bir kimseyi öldürmeyin. Kim mazlum olarak öldürülürse onun velisine yetki vermişizdir. O da öldürmede ölçüyü aşmasın. Çünkü o, gerçekten yardım görmüştür. Furkan Suresi, 68. Ayet. Ve onlar, Allah ile beraber başka bir ilaha tapmazlar. Allah'ın haram kıldığı canı, haksız yere öldürmezler ve zina etmezler. Kim bunları yaparsa ağır bir ceza ile karşılaşır.